Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Shibarium testnetine katılacağız ve olası bir airdrop ihtimalini değerlendirmeye çalışacağız. Shibarium arkadaşlar, anlayacağınız üzere Shiba'nın bir projesi, Ethereum'un Layer iki blockchain teknolojisini kullanan bir proje. Mainnet'e geçmeden önce testnet aşamasında kullanıcılarına birkaç işlem yaptırıyor ve mainnet'e geçince de olası bir airdrop ihtimalini biz sizinle birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Birazdan burada neler yapmanız gerektiğini size sırasıyla anlatacağım zaten. Ben hemen videoya geçerken siz de kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, bu testnet'e katılmak için size bir MetaMask cüzdanı lazım. Aşağıya açıklamalar kısmına burada kullandığım sitelerin linklerini bırakıyorum. MetaMask indirme linkini bırakıyorum. GEORLİ Faucet'i bırakıyorum. Buradan test tokenlarını alacağız. Daha sonra test token'ıyla buradaki işlemlerimizin gaz yani fee ücretlerini ödeyeceğiz. Şimdi MetaMask kurulumunu anlatayım. Burada Chrome'dan kaldır yerine Chrome ekle yazar siz de tıklarsınız, zaten iki saniye içinde Chrome eklenir. Şu uzantılar kısmınızda gözüküyor. MetaMask'e tıklarsınız. Eğer hiç MetaMask cüzdanınız yoksa önünüze Create a Wallet diye bir şey çıkar. Şifrenizi belirlersiniz. on iki kelimelik e, güvenlik kodunu kodu çıkar önünüze, onu bir yere saklayın. O cüzdanınızın sigortası. Onu zaten kurarken de kullanıyorsunuz o güvenlik kelimelerini. Onu sakın kaybetmeyin arkadaşlar. Kaybederseniz bir daha cüzdanınıza erişemezsiniz. Daha sonra cüzdanınız şu şekilde Ethereum ana ağında gözükür. Ve buradaki hiçbir ağ sizde gözükmez arkadaşlar. Test ağları dahil. Şimdi test ağlarını açmak için ne yapmanız gerekiyor? Şuradaki simgeye tıklıyorsunuz. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Gelişmişe tıklıyorsunuz. Aşağı doğru indiriyorsunuz. Test ağlarını göster, sizde kapalı olur. Bunu açık konuma getireceksiniz şu anda. E, birazcık yavaş çalışıyor MetaMask. Ben de zaten açık olduğu için bu sizde kapalı olur arkadaşlar. Bunu açık konuma getirirsiniz. Şuradan ben bir çıkayım, tekrar geleyim buraya. Şu şekilde arkadaşlar açık konuma getirdiğinizde aşağıya doğru indiğinizde burada şu an kapalı. Şunu tekrar açık konuma getireyim. Nerede? Test ağlarını göster açık konuma getiriyoruz. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi GEORLİ test ağı ve Sepolia test ağı aktif konuma geliyor. Bunlar MetaMask'in kendi test ağları. Burada gördüğünüz diğer test ağlarında bizim testnetler oynatma listemize giderek oradaki testnetlere katılarak buradaki test ağlarını da nasıl eklediğimizi görebilir ve buradaki testnetlere de katılabilirsiniz. Birçok testnet burada devam ediyor hala, haberiniz olsun. Scroll'undan tutun Z K Sync'ine, oradan tutun Sui'sine, e, Starknet'ine bütün testnetlerin videolarında testnet oynat testnetler oynatma listemizde bulabilirsiniz. Burada arkadaşlar GEORLİ test ağına geliyorsunuz. Test ağlarını aktifleştirdikten sonra burada sizin balansınız sıfır olur. Buraya test Ethereum'larını almanız gerekiyor ilk önce. Onun için buradan cüzdan kodunuzu kopyalıyorsunuz ilk önce, sonra açıklamalar kısmına bıraktığım linkten GEORLİ Faucet'e geliyorsunuz. Bu arkadaşlar Alchemy'nin test Ethereum'u. Yani aldığınız buradaki Ethereum'ların hiçbir maddi karşılığı yok. Sadece bu testnet sitelerinde fee ücretlerini karşılamak için kullandığımız bir test Ethereum'u. Bu Alchemy'de arkadaşlar e, e-posta ile kayıt olmanız gerekiyor. Yani e, bir Gmail ile buraya giriş yapmanız gerekiyor. Google hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra burada sizden cüzdan adresi istiyor. Onu yapıştırıyorsunuz. Alttaki ben robot değilim testini tıklıyorsunuz.
Daha sonra send me E T dediğinizde cüzdanınıza sıfır nokta bir test Ethereum'u gelmesi gerekiyor. Normal şartlarda bazen arkadaşlar Alchemy böyle hataları verebiliyor. Siz bunu ara sıra de-, denersiniz. E, verdiğinizde de cüzdanına zaten görürsünüz. Cüzdanınıza sıfır nokta bir test Ethereum'u geçmiş olur. Bunu arkadaşlar günde bir kere, e, claim edebiliyorsunuz. Yani günde bir kere isteyebiliyorsunuz. Burada da zaten, e, sizin cüzdanınıza geçtiğinde şurada da zaten transaction kısmında gözükür. sıfır nokta bir test Ethereum'unu buradan deneyerek aldığınızda artık Shibarium testnet'ine başlayabilirsiniz. Testnet sitesinin linkini de aşağıya bıraktım. Burada yapmanız gerekenler şuradaki Discover Shibarium Beta'ya tıklıyorsunuz. Daha sonra burayı açıyor size. Burada arkadaşlar şu sağ üstte pen, bende pending yazan yere şöyle disconnect atayım. Burada Connect Wallet yazan yere tıklıyorsunuz. Daha sonra MetaMask'e tıklıyorsunuz. Size arkadaşlar birkaç tane izin isteyecek, cüzdanı bağlayalım mı diye. Siz onları onaylaya tıklayın. Daha sonra bu şekilde, e, giriş yapmış oluyorsunuz. Cüzdanınızı bağlamış oluyorsunuz Shibarium testnet sitesine. Bu arada arkadaşlar önceden bir MetaMask, zaten MetaMask cüzdanı olan arkadaşlar da kendi MetaMask hesabını bağlamak istemiyorsa şurada hesap oluştur kısmından ba-, e, aynı MetaMask hesabı içinde farklı MetaMask hesaplar oluşturulabiliyor. Farklı bir MetaMask hesabı oluşturarak mesela Shibarium MetaMask'i oluşturarak, e, bu o cüzdanıyla da bu testnet'e katılabilir, haberi olsun. Bunu da belirtmek istedim. Buraya bağladık arkadaşlar cüzdan, cüzdanımızı. Şuradaki staking kısmına geliyoruz. Faucet'e tıklıyoruz. Burada arkadaşlar GEORLİ Bone'de olmanıza dikkat edin. Burası zaten sizin cüzdan kodunuz. Daha sonra ben robot değilime tıklayıp submit'e bastığınızda size, e, beş tane Bone coin'i verecek. Yok pardon, on tane Bone coin'i verecek. Bu arkadaşlar ben bir haftadır bunu deniyorum, bana vermemişti. Bugün denedim. Tek işlemimde verdi. Büyük ihtimalle şu anda kullanıma yeniden açtılar. Siz de hızlıca bunu, e, claim etmeye deneyin arkadaşlar. Eğer edemiyorsanız da her gün gelin buraya, e, bu siteye girin, yenileye basın mesela. Cüzdanınızı bir kere bağla çık, bağla, e, bağlantıyı koparın, tekrardan bağlayın. Daha sonra gelin buraya, ben robot değilim'e basın, submit'e basın. yirmi dört saatte bir bir kere claim edebildiğinizi söylüyor. Ben zaten az önce claim ettiğim için şu anda hata verdi. Siz de ama claim ettiğinizde büyük ihtimalle verecektir. Vermezse de dediğim gibi sürekli deneyin. Shibarium arkadaşlar hem Ethereum üzerinde kurulu Layer iki projesi olduğu için Layer iki projeleri şu anda çok güzel airdroplar dağıtıyor. Arbitrum buna bir örnektir. Scroll mesela çok güzel airdrop dağıtabilir. elli milyon dolarlık bir yatırım aldı. Ee, çok yani Layer iki projeleri mainnet'e geçtiğinde bu sene çok güzel airdroplar dağıtabilir. Shibarium'da Shiba, Shiba'nın bir projesi olduğu için daha güzel bir airdrop dağıtabilir. Yani buradaki testi mutlaka yapmanız gerekiyor. Bu faucet o yüzden eğer çalışmazsa her gün gelip bir kere deneyin en azından ve test tokenlerinizi aldığınızda da staking kısmına gelin arkadaşlar. Staking kısmına geldiğinizde All Validators kısmına gelin. Daha sonra burada e, Delegate var gördüğünüz gibi. Zaten burada bir sürü delegate var ama sadece bir tanesi aktif. Delegate kısmına basın. Benim şu anda bir tane bonem kaldı. E, gerisini hep denemiştim hani çalışıyor mu diye. Şöyle My Account kısmına geldiğimizde de bir bonem wallet balansımda, beş bonem de stake kısmında. Geri kalan dört bonem de şu anda pending'de, yani pending aşamasında takılı kaldı. Normalde bekletmiyordu. İki tanesi bekletiyor şu anda anlamadığım bir şekilde. Sizinle birlikte şimdi bir tanesini validatörden delegate etmeyi göstereyim. bir yazıyorum mesela elimde bir tane olduğu için. Sizde on tane varsa beş yazarsınız, dört yazarsınız. Fark etmez zaten, testnet sitesi bu. Daha sonra delegate'lere bastığımızda şu şekilde cüzdanımıza onay kodu geliyor. Burada gördüğünüz gibi bizden e, fee ücretlerini karşılamak için test Ethereum ödememizi istiyor. Şu anda benim test Ethereum'um da yeterli bulunamadı arkadaşlar. Şu anda bayağı yoğunluk olduğu için büyük ihtimalle test Ethereum'da sıfır nokta sıfır iki istiyor. Normalde bunu sıfır nokta sıfır sıfır bilmem kaçlı ister. E, şansımız artık. Ama bu arkadaşlar sizin test Ethereum'unuz olduğu için onaylaya bas, basarsınız. Daha sonra completed kısmına gelir. Tik işareti geldiğinizde karşınıza buradan çıkarsınız. Daha sonra my account kısmına gelirsiniz ve stake kısmında sizin kaç tane stake ettiyseniz gözükür, şu stake, total stake e, de o kadar gözükür. Burada da stake'imin kaç kazandırdığı gösteriyor. Mesela Withdraw Rewards'e de e, buradaki stake'iniz birik, biriktiğinde de Withdraw Rewards'e gelip buradan stake'inizi e, kazancınızı toplayabiliyorsunuz. Unbound'dan arkadaşlar içeride mesela beş tane bonem var benim. Birini ya da ikisini geri almak isteyeyim. Şu şekilde confirm'e basayım. Şu anda stake'imi bozuyorum. Yine test Ethereum'um yetmedi fee ücretini ödemek için. Siz burada onaylaya tıkladığınız zaman sizinkiler yetecektir arkadaşlar. Zaten siz test Ethereum'unu sıfır nokta bir olarak e, gayet yeterli bir miktarda aldınız. Şu anda büyük ihtimalle bir yoğunluk var. Daha yeni açıldığı için Shibarium testnet'i, o yüzden de olabilir bu kadar yüksek fee ücreti istemesi. Ama siz yaparken muhtemelen yarın falan yaparsınız. Ee, daha kolay bir şekilde daha düşük fee ücretleriyle yaparsınız zaten bu işlemleri. İki kere onaylaya tıklıyorsunuz. Daha sonra complete kısmından tik işareti geldiğinde de işleminiz tamamlanmış oluyor. Burada arkadaşlar stake more'dan da e, tekrardan stake'inize ekleme yapabiliyorsunuz. Mesela bir balansım varmış. Continue basıp delegate'e bastığımda tekrardan buna ekleme yapabiliyorum onaylaya tıklayıp. Siz arkadaşlar burada amaç zaten hepsini denemek. Burada mesela e, şuradan stake açıyorsunuz arkadaşlar bir kere. Bunu denemiş oluyorsunuz. Daha sonra my account kısmına geliyorsunuz. Buradan unbound'u deniyorsunuz. Stake'inizi bozmayı deniyorsunuz. Daha sonra stake more, stake'inizi ekleme yapmayı deniyorsunuz. Daha sonra e, burada restake var. Yani stake'inizi iptal etmek. Bu da açık değil. Bu da açık olursa bir, eğer bir yere denediğinizde bunu da deneyin arkadaşlar. Bir testnet sitesindeyiz. Testnet sitesinin mantığı nedir? Bütün işlemleri denemek. Biz arkadaşlar burada mesela White, e, Total Rewards, benim şu anda videoyu girdiğimde gördüm bunun değiştiğini. Bu da stake'im, yani beş, beş tane bone stake'imden bana sıfır nokta sıfır iki bone e, ödül olarak vermiş. Bu ödülleri de şuradaki Withdraw Rewards'tan aslında çekebilmem gerekiyor. Büyük ihtimalle balans, yani rewards kısmı bir ya da iki falan geçtiğinde burası açılacak. Burası açıldığında da arkadaşlar arası girip bakarsanız Withdraw Rewards'u da e, test edersiniz. Dediğim gibi şu anda bayağı bir fazla Fee ücreti istiyor testnet sitesinde olmamıza rağmen. Büyük ihtimalle onun sebebi de Shiba, ben daha şimdi denediğimde bana test bonelerini vermişti. Bir haftadır deniyordum ben. Şu anda büyük bir yoğunluk olduğu için, daha yeni açtıkları için ondan olabilir diye düşünüyorum. Siz ama yaptığınızda bu tarz hatalarla karşılaşmazsınız. Gerçi bunlar hata değil. E, fazla fee ücreti istiyor sadece. Burada bir hata yok. Ama siz de yaptığınızda daha rahat yaparsınız. Yani fee ücretleriniz gayet yeterli olur. Burada arkadaşlar şöyle aşağı doğru indiğimizde tekrardan görebiliriz zaten overview sayfasından da. Buradan delegate'inizi yapıyorsunuz. Çok kısa anlatıyorum tekrar. Delegate'inizi atıyorsunuz. Buradan ne kadar çok yaparsanız sizin için o kadar iyidir. Burada bu arada ne kadar çok işlem yaparsanız, ne kadar çok my account kısmında ne kadar çok unbond, ne kadar çok stake more yaparsanız sizin için o kadar iyi olacaktır arkadaşlar. Airdrop kazanma ihtimalinizi bunlar arttırabilir. Haberiniz olsun. Videomuz buraya kadar da. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.